Konumuz polaroid kamera. Polaroid markasının, yani direkt polaroid kamera, Polaroid markasının model adını tam şuraya tam olarak yazdım. Minik, içerisindeki filmi minik. Şurasına taktığınız böyle bir diski var. Bu diskin içinde kaç kartuş, kaç kağıt olacaksa o oluyor direkt. Kapatıyorsunuz. Bir tane boş bir şey çıkarıyor ve <laughs> hayatımıza devam ediyoruz. Açma kapama düğmesine bastığımız zaman açılıyor. Kaç film kaldı görünüyor ki beş kalmış. Şurada flash düğmesi var. Buna bastığınızda şurada nokta çıkarsa flash açık, kaparsanız kapalı. Şu an kapattım. Flash dedektör kısmı, burasının sensörleri var. Burayı elinizle kapatırsanız çekmiyor, hata veriyor. Şurayı aynı zamanda bak <laughs> kendinizi görüyorsunuz şu an şurada. Aynı olarak da kullanabilmeniz gibi tatlı bir özellik eklenmiş ki selfie çekebilelim. Yani şöyle. Üstüne bak şöyle bir film geliyor ve beklemeye başlıyoruz. Benim tahmin ettiğimden birazcık daha fazla beklememiz gereken bir rutin oldu bu arada. Belirmesi birazcık sürüyor. Mini boy olduğu için boyu da bu bu arada. Büyük boyuyla mini boyu arasında ben çok kaldım. Çünkü bunun bir de büyük boyunun lilası vardı. Çok güzel <laughs> duruyordu. Boyun hem yanında daha rahat taşınabilir olması, hem şu bilekliğini tak daha kolay kullanılabilir olması sebebiyle ben mini boyunu seçtim. Büyüğü çok güzeldi. Birazcık daha gerçekten o klasik polaroid görüntüsünü veriyor. Daha nostaljik, daha filtreli bir siyahlık veriyor. Hani bu filtre koyarız ya mesela, polaroid filtresi koyarız, daha koyu olur. Birazcık daha gerçekten öyle veriyor ki retro, daha retro tatta bir şey istediğim için ben bu şekilde basmasını daha çok beğendim ve bunu aldım. Böyle birazcık daha netleşecek ama renkler bu.
Aa, mikrofonum şarjı bitti. Biz bu polaroid makineden razı olduk gerçekten. Böyle şeyler arayanlar varsa da yeni boyu çok tatlı göstermek istedim.